Merhabalar, Turbo okuma yazma seti harflerle fasikül 19 sayısı. Evet, birinci sınıf okuma yazma seti öğreniyoruz.
Evet. Deniz öğrenecek.
Kime aldık biz bunu?
Deniz'e.
Deniz okula mı gidiyor Alparslan?
Bana.
Gel bakalım bir açalım, içinde kaç tane seri kitap var. Hemen şöyle açıyorum. Deniz, o kitabın anneciğim verir misin bana onu?
Anne ben de gösterir misin?
Burada Turbo okuma yazma seti harfler var.
Anne ben de
Alparslan çok kısa bir süre sonra okuma yazma öğrenecek. Bunları okuyacak. Çok güzel.
çok kısa bir süre derken
Çok kısa bir süre işte.
çok uzun bir süre.
Ali ile Nil okulda.
Ali ile Deniz okulda.
Ay çok güzel kitaplar. Bu hikaye kitabı gibi düşünebilirsiniz. Ali ile Nil okulda yine aynı şekilde seri. Bunlar genelde hikaye kitabı. Ama işte harfler içinde var.
Ali ile
Mesela örnek olarak veriyorum. Bu P, P, H, V, G, F, J. Bu harflerden oluşuyor. Yeni sistem bu şekilde. Bizim zamanımızda mesela B, B, B harfine B diyorduk. Ama bu farklı. Siz farklı öğreneceksiniz. Bu tekerlemeler. Ali ile Nil okulda okuyorum. Bunlar ne? Okuma yazma etkinlikleri.
Oha!
Çok güzel etkinlikler.
Anne bana
Renkli. Şu da var. Heceden metne var. Yani heceli okuyacaksın. Sonra metne çevireceksin mesela.
yani HC mi?
Evet. Önce heceleyeceğim. Sonra
Nenemin konuştuğu gibi mi?
metne çevireceğim.
Nenemin seninle konuştuğu gibi.
Aa, Alparslan bir tane de yazı defteri içinde hediye olarak vermişler. Çok güzel. Yazı defterimiz biz aldık. Küçük bir tane aldık ama büyüklerini bulamadığımız için uyum haftası ile ilgili bu okuma yazma seti.
Anne bir tane daha var sanki.
Yani bayağı set varmış gerçekten. Bu da akıcı okuyorum. Artık tam okumaya başladığı zaman bunları okuyacak.
Anne bak Deniz bir şey bulmuş. Anne bak boyama da var.
Yani çizgilerle okuma yazma. Artık öğretmen hangisini size söylerse bunları sırayla devam edeceğiz.
Bak Deniz atma yere. Atma yere Deniz.
Bu da okuma yazma belgesi.
Döveyim mi Deniz? Anne bak.